Gelişmiş ülke borsalarında Fed sonrası iyimser hava devam ediyor. Amerikan endeksleri bankalar ve yarı iletkenler öncülüğünde yeni zirveler yapıyor. Pozitif kar ve tahmin sürprizi yapan Micron ve halka arz sonrası %40'a yakın yükselen Reddit günün yükselen yıldızları. Günün kaybedeni tekelcilik soruşturmasıyla sert düşen teknoloji devi Apple. Merkez Bankası'nın yerel seçimler öncesi politika faizini 500 baz puan artırarak %50'ye çekmesini ve gerektiğinde fonlama maliyetini %53'e kadar yükseltecek altyapıyı hazırlamasını piyasalar sevdi. Karar sonrası döviz kuru ve CDS gerilerken uzun vadeli tahvillerde değer artışı görüldü. Borsa İstanbul, Merkez Bankası'nın sürpriz faiz artışı sonrası sert yükseliyor. Yabancı yatırımcının sevdiği banka, havacılık, holding, otomotiv, sigorta ve telekom hisseleri yükselişte öncü konumda. Aslında yüksek faiz artışı ekonomiyi yavaşlatan, kâr marjlarını aşağı çeken acı bir ilaç. Ama piyasalar enflasyonun kontrol altına alınması ve ekonominin normalleşmesi için bu bedeli ödemeye hazır gözüküyor. Umarız kalıcı olur ve tekrar başa dönmeyiz. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeksin yabancı alışıyla 50 günlük ortalamasını hacimli bir şekilde kırması teknik olarak pozitif bir sinyal. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9150 ve 9200. Anadolu Efes ve logo sonuçlarına hafif olumsuz, Galata Wind'den nötr tepki öngörüyoruz. TAV Medine Havalimanı haberine özel bir tepki beklemiyoruz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Akbank, Alarko, Sabancı Holding ve Tüpraş.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.